Baktım, gönül gözü çirkin kız sevdim. Çirkindir, neyini sevdin dediler. Ben yüzünü değil, özünü sevdim. Ruhu güzel, çirkinler de sevilir. Boyu budur, en dıkı beli bükük. Sinesi bir avuç avurdu çökük. İncidir dişleri ön damak dökük. Çıtı pıtı çirkinler de sevilir. Güder koyun kuzu istemez çeltek. Şaş bakar bir gözü dili de peltek. Şakır bülbül kelam heceler tek tek. Dudu dilli, çirkinler de sevilir. Zülfünü gizler al yeşil yazma. Endamı süsler çiçekli basma. Fıstanı püsküllü saçlı yoksa. Cilve yapan çirkinler de sevilir. Sihirli bir tutum elleri pamuk, koklar çiçekleri burnunu yamuk. Büzer yirik, dudak gözleri yumuk, gül gülüşlü çirkinler de sevilir. Yedi menekşe, ben çilli yüzünde, kalbi aşk pınarı akar sözünde, gönlü bahar meltem eser özünde, özü güzel çirkinler de sevilir. Sevdim sudan berrak duru huyunu, sordum yedi nesil necip soyunu, çeşnici başının uzak torunu. Asil soylu, çirkinler de sevilir. Huyundan suyundan sevdim çirkini, eyledim çirkine güzel telkini. Kaprisli güzelim çekmem çirkini, yuva kuran çirkinler de sevilir. Eser Mehmet Sarı.